Kızım,
Babaanne.
sen iyi misin? Sen yine saldırıya mı uğradın? Swara. Ay, hadi çocuklar lütfen söyleyin bana. Eğer bunları Uttara yapmıyorsa o zaman bunları yapan kişi kim?
Hayır babaanne, bu başka bir anlama gelmiyor. Çünkü bunu yapan kişi evden biri. Eğer bunu bizim bildiğimizi öğrenirse hep tetikte olur. Ve onu asla yakalayamayız babaanne. Babaanne, Ragini'nin hayatı büyük bir risk altında. Biz bu riski alamayız. Bu yüzden yengemle amcam Ragini'ye ne olduğunu sorduklarında onlara karanlıktan korktuğunu söyleyeceğim.
Peki ne yapacaksın?
Bir delilim var anne. Ve Ragini bu delille kendisi polis merkezine gidecek. Ben de geleceğimi söyledim ama dünkü olaydan sonra hiç kimseye inanmıyor. Ama biliyorsunuz, Ragini'yi yalnız gönderemem. Yani yolda ona bir şey olursa... O yüzden ben de onunla sen gidersin diye düşündüm. Şu anda senden başka hiç kimseye güvenemem.
Tabii ki Swara. İyi ki sadece bana söyledin.
Evet Lakshya. Aslında ben biraz korkuyorum. Çünkü Ragini ile çok kötü şeyler yaşadın. Ben bunu kabul etmezsin diye düşünmüştüm.
Evet, Ragini ile yaşadıklarımın iyi olmadığını biliyorum. Her seferinde beni kandırdı. Benimle oynadı.
Lakshya, eğer rahat etmeyeceksen Ragini'nin gitmemesini söylerim. Ve komiseri eve çağırırım.
Önemli değil Swara. Ben onun işini bitiririm.
Ha?
Yani onu polis merkezine götürüp işini hallederim.
Peki.
Bu arada Ragini'nin ne delili var?
Bilmiyorum ama aslında bunu bilmek de istemiyorum. Çünkü bu konu çok hassas ve belirsiz. Neler olabileceğini hiç bilmiyorum.
Peki, Ragini nerede?
Aşağıda bekliyor.
Tamam.
Lakşya, çok teşekkür ederim. Senin bana yardım edeceğini biliyordum. Ragini'ye iyi bak. Onu dikkatlice polis merkezine götür.
Merak etme Swara, Ragini'ye çok iyi bakarım. Sen git. O delili Ragini'den almam gerekiyor. Onu polise vermemeli. Gidelim.
Biz kısa süredir birlikteyiz onunla. Belki de benden önce de madde kullanıyordu. Ya bu doğruysa? Söylesene doğruysa. Lakşya, Swara ile evlenmemelisin. Swara'nın ne yaptığını hiç anlamıyorum. Belki bunu yapmasının sebebi seninle evlenmemektir. Ah! Ben annemin evinde değil miydim?
Bakın, Ragini'nin yaşaması için olanları hatırlamaması gerek.
Buraya nasıl geldim? Babamın evindeydim ben.
Neden yengeme yalan söyledin? Neden hafızanın geri döndüğünü söylemedin ona?
Lakşya, çabuk gidelim.
Tamam, gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Ben de seni hemen gideceğin yere götürmek istiyorum zaten.
Anne, Swara telefon etti. Birlikte delili polis merkezine götürmeye gitmişler.
İçim korkuyla dolu Şarmişta. Her şey düzelsin. Düzelecek mi?
Evet. Tek bir konuda endişeleniyorum. Bunu Maheshwari evindeki kimseye söylemediler. Umarım buna kızmazlar.
Ne oldu?
Hiç. Aslında teşekkür ederim. Benimle birlikte geliyorsun. Beni sevmediğini biliyorum ve beni hayatında istemiyorsun ama yine de yardım ediyorsun. Teşekkür ederim.
Eğer Ragini ile boşanırsam o zaman Swara ile evlenebilirim.
Bu hatayı yapma oğlum, bu yanlış. Lütfen, lütfen yapma oğlum, lütfen.
Bütün sorularınızın cevabı bu kızda.
Bu şart. Seni hayatımdan çıkarmak için bunu yapmam gerekiyor.
Bir şey mi dedin?
Hayır. Sadece hayatındaki sorunların hemen çözülmesini istiyorum, o kadar.